Arkadaşlar, Böcek Hayatı kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, dün yeni egzotik canlılarımız geldi. Bir tane türünü bilmedim, tam anlayamadım bir çiyan geldi ama kaya çiyanına benziyor. Göstereceğim size. Toprak çiyanlarıyla yan yana koydum. İkisi anlaşabiliyorlar yani, dövüşmüyorlar. Bu kaya, bu çiyan işte. Diğer çiyanımız nerede? Arkadaşlar, toprak çiyanımızın biri orada. Şöyle göstereyim. Nerede lan toprak? Arkadaşlar, toprak çiyanımızın biri oradaydı az önce görmüş olduğunuz gibi. Şu yeni gelen çiyan bu arkadaşlar. Şu taşların altına kaçıyor durmadan. Tam şuradaki yeni gelen çiyan. Toprak çiyanlarımız birinin şurada olması gerekiyor. Biri burada. Diğeri de az önce gösterdiğim gibi. Hepsi anlaşabiliyorlar. O çiyanımız böyle işte dediğim. Şöyle ışığı flash yakayım, net gözükür. Kaya çiyanına da benziyor biraz. Ama değişik bir çiyan, anlayamadım yani türünü. Toprak çiyanımız bu. Diğer canlımız ise arkadaşlar canlı yem olarak aksolotlar için aldım. Bu arada arkadaşlar aksolotlar kesin geliyor. Ama ne zaman geleceği günü belli değil. Şimdiden canlı yemleri geldi, aldık. Toprak toprak solucanı ile gübre solucanı karışık. Şöyle aksolotlar zaten onları yiyor. Yani canlı yem olarak verebilirsiniz onlardan. Aksolotlar için. Hepsi toprağa kaçmışlar. Biraz toprak vardı arkadaşlar. Şuradan bir solucanımız burada. Şöyle göstereyim. Büyük büyük. Biri burada. Ve solucanlarımız var bir sürü. Bir sürü solucan geldi. Canlı yem olarak solucanlarımız geldi. Bir tane şey geldi. Jump Spider yavrusu. Yani zıplayan örümcek yavrusu geldi bir tane.
Bu arada burada ben yosun iş yapıyorum. Yosun ektim. Tutmuş bazıları, bazıları tutmamış. Yosun çiftliği gibi bir şey kurdum. Neredesin bakalım. Flaşı kapatayım daha net gözüküyor. Bir dakika. Nerede bu? Çok küçük olduğu için tüpe koydum. Nerede lan bu? Lan telefon bir netleşsene. Aha, arkadaşlar tam şurada. Şu gözükürse görebilirsiniz. Bilmiyorum. Tam şurada. Gözükmesi biraz zor olabilir. Telefondakiler görebiliyor musunuz bilemiyorum ama şöyle telefon bir net olsa kamerası gözükecekti. Şu parmağımın tam ucunda şurada siyah bir şey var. Belki telefonda gözükür. Telefonda göremeyenler, ben size bunu sonra ayrıntılı göstereceğim. Üzülmeyin yani. Kanalıma girerseniz görürsünüz. Arkadaşlar kanalıma girerseniz görebilirsiniz net olanı. Yani net olanı görebilirsiniz kanalımdan. Şimdi bir tane Jump Spider var. Çıyanları gösterdik. Çıyanı gösterdik. Jump Spider'ı gösterdik. Solucanları gösterdik. Bir de ne vardı? Hani arkadaşlar bizim cırcır böcekleri vardı ya. Onların birkaç tane daha yenisi geldi. Böyle küçükleri falan geldi. Biri burada bakın şöyle büyük olarak, biri burada. Diğer küçüklerden 3 tane aldım şöyle. Bir tane çıktı küçük mesela arkadaşlar. Çıktı lan. Bayağı bir var da çıkmıyorlar yani. Şöyle kutuyu açıp bir tane de kafasını çıkardı.
Diğerlerinin hepsi şu altta kaçmışlar, yani alta girmişler. Orada birkaç tane de bundan geldi arkadaşlar. Yeni hayvanlarımız bunlar arkadaşlar. Egzotik olarak. Bu hayvanlarımız geldi. Hepsinin bakımları iyi. Şu solucanları zaten canlı yem olarak aldım. Aksolot için. İnternette bulabilirsiniz. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Eğer bunlar hakkında bilgiler videosu istiyorsanız like atmayı unutmayın. Eğer arkadaşlar böyle biraz balığa falan geçelim diyorsanız abone olun. Eğer biraz böyle bitkilerle uğraşalım, çiftçi yani bitki çiftçiliğiyle falan uğraşalım diyorsanız ise bildirimleri açın. Arkadaşlar şimdi atacağım short videosu var. İşte oraya hepsini yazın. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.